Merhaba, bu videoda sıklıkla kullanıp bitirdiğim hemen hemen her markanın ürününü denediğim bir üründen bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, bu ürün tırnak bakımı yapan oje kurutucu özelliğe sahip bir son kat cilası da denilebilecek bir ürün. Ee, hemen hemen her markanınkini denedim ve çok az ürün beğendiğimi söylemem mümkün. Bu ürüne kadar sadece Essence'in Drop'unu kullanıyordum. Ondan çok ama çok memnunum. Bir tık daha sıvı, bir tık daha hızlı kuruttuğunu düşünüyorum diğer ürünlere nazaran. Ta ki bu ürünü tanıyana kadar. Bu ürünü rastgele almıştım. Özellikle de Essence'in Drop ürünü kırk beş elli liralara, daha sonrasında internette yetmiş seksen liraları görünce açıkçası bir muadil bulma ihtiyacı hissettim artık kendimde. Bu Mon Amour ürününü de şok marketlerin raflarında sıklıkla görmeye başlamıştım. Ojelerini zaten çok severek kullanıyorum. Gerçekten çok opak görünüme sahip ojeleri bulunmakta. Bu yüzden bu ürüne de şans vermek istedim. Son iki tane kalmıştı. İkisini birden alıverdim. yirmi T L'ye satın aldım ben bu ürünü. E, tıpkı Essence'inki gibi on iki mililitre ürün içeriğine sahip. Essence'inki damlalıklı forma sahip. Bu ise fırça formuna sahip, tıpkı bir oje gibi. Zaten üzerinde tırnak bakımı, oje kurutucu, ekstra parlaklık diyor. E, herhangi bir şekilde drop e, durumu söz konusu değil. Son kullanma tarihi iki bin yirmi yediye kadar geçerli ama zaten bu ürünü hemen hemen iki günde bir, üç günde bir oje değiştiren birisi bir, bir buçuk ay maksimum kullanabilir. Zaten sonlara doğru bu tarz ürünlerde e, bu sıvılık kayboluyor. Havayla temastan dolayı biraz yoğunlaşıyor. O dakikadan itibaren zaten kurutucu özelliğini de kaybediyor. Gel gelelim, ben bu üründen memnun muyum? Kesinlikle çok ama çok memnunum. Bu fiyata alınabilecek en iyi oje kurutucu diyebilirim. Hatta piyasadaki her ne fiyata alırsanız alın en iyi oje kurutucu bu diyebilirim. Çok memnunum. Gerçekten çok hızlı bir şekilde ojeleri kurutuyor. Son parlaklık efsane güzel. Bunun yanı sıra ben bir tık da koruduğunu düşünüyorum açıkçası. Ojenin üzerinde ince bir film tabaka halinde ojeyi koruduğunu düşünüyorum. Tırnak uçlarından hızlı bir şekilde atmasını engelliyor. Eğer siz de böyle bir ürün arayışındaysanız kesinlikle bu ürünü size önerebilirim. Hatta bu ürün için kefil olabilirim bile diyebilirim. E, Mon Amour e, gerçekten de güzel tırnak bakım ürünleri yapıyor. Daha önce de kütikül giderici bir e, ürününü kullanmıştım. Sonrasında onun her ne kadar diğer şubelerinde de aramış olsam bulamadım. Bir daha da karşıma çıkmadı açıkçası. Keşke devam etsek de e, Sally Hansen'ı kullanmaktan vazgeçsek. Çünkü Sally Hansen artık alınabilecek fiyatların çok dışına çıktı gerçekten. Ama bu ürünü hepinize tavsiye ederim. Kullanan varsa da lütfen siz de kendi kullanıcı yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bana önerebileceğiniz başka bir muadil varsa elbette onu da alıp denemeyi çok isterim. Çünkü söylediğim gibi çok sık oje kullanıp çok sık oje değiştiren bir insan olarak kurutucu gerçekten olmazsa olmaz bir ihtiyaç benim için. E, bitmesini hiç istemiyorum. Bir kere alırsam mutlaka stokta yapıyorum. E, beğenirim ya da beğenmem, hiç onu gözetmeden ikinci bir şişeyi de mutlaka alıyorum. E, lütfen siz de benimle kendi görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.